Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda TÜRKSAT 4A'nın güncel frekansları hakkında bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere evlerimizde, ofislerimizde kullanmış olduğumuz uydu cihazları belli aralıklarla sıfırlanabilmekte, kanallarımız silinebilmektedir. Bu gibi durumlarda kanalların frekanslarını biliyorsanız isterseniz tek tek manuel olarak taratabiliyorsunuz. İsterseniz de TürkSat'ın otomatik kanal tarama özelliğini kullanarak kanalların tümüne sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki yazılarımızda bu işlemlerle hakkında detaylı bilgi paylaşmıştık. İsterseniz aşağıdaki yazılarımızdan www.freeteknoloji.com üzerinden detaylı bilgilere, TürkSat frekanslarına ve bu işlemleri nasıl yapacağınıza sahip olabilirsiniz. Ya da isterseniz YouTube kanalımızdaki videolarımızdan da kanal taramanın nasıl yapıldığı, uydu cihazına bu TP'lerin nasıl girildiği hakkında bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda direkt olarak frekans paylaşımı yapacağım ben. TürkSat'ın 4A'nın güncel frekansları şunlar arkadaşlar. İki şekilde Türkiye'de batı ve doğu olmak üzere frekanslarımız bulunuyor. Birinci frekansımız batı kapsam alanında. Frekansımız 12380, polarizasyonumuz vertikal V olacak arkadaşlar. Sembol hızımız 27500. Eğer doğu kapsam alanında bir tarama yapacaksanız frekansımız 12423, polarizasyonumuz horizontal H olacak. Sembol hızımız 30.000 olacak arkadaşlar. İki frekansta da tarama yapabilirsiniz. İki şekilde de kanallara sahip olabiliyorsunuz. Bulunduğunuz yere ve frekansınızın durumuna göre bu değişkenlik gösterebiliyor. Bu frekansları uydu cihazınızın frekans, sembol hızı ve polarizasyon bölümlerine giriyorsunuz. Ayrıca yapmanız gereken bir işlemde network bölümünü açık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kayıt işlemini yaptıktan sonra kanal tarama yaparken network bölümünü otomatik ya da açık bölümünü yaparsanız, aktif hale getirirseniz tüm TürkSat üzerindeki, TÜRKSAT 4A üzerindeki kanalların tamamını çekecektir arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince size cevaplamaya çalışabiliriz. İsterseniz de aşağıdaki linklere yine bırakırım. TürkSat'taki bu işlemleri, frekansları taramalarını nasıl yapacağınızı, uydu cihazınıza nasıl gireceğinizi linklerle açıklamış olduk arkadaşlar. Siz de buradan faydalanabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.